Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Dell laptopların bazı serilerinde olan kronik sorundan bahsedeceğiz. Beyaz ekran sorunu, white screen diye YouTube'a falan yazdığınızda çıkar ama çoğu yabancı olduğu için ben kendim Türkçe bir video çekmek istedim. İlk sorun olarak ince ekran olduğu için bunlar ekranda sorun gibi gözüküyor. Ekranda değil arkadaşlar. Yani ekranda bozulma olmuyor. İlk halledebileceğiniz yöntem ekrana ısı vererekten, şu komple bölgeye ısı vererekten, tabi bu ne olabilir? Bir fön makinesi vesaire, bunlarla ısı vererekten düzeltebilirsiniz ihtimaller arasında. İkinci sorun olarak da iç temizliğini yapacaksınız. Fanın vesaire. Şu kablonun kontrolünü sağlayacaksınız. Bu kablonun ekrana giren kısmı var şurada alt tarafta. Burayı çıkartın, tekrardan takın. Tabi bunları yaparken kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Kısa devre vesaire yaptırmayın. Temizliğini falan yapacaksınız. Termal macunları süreceksiniz. Bundan sonra anakartı dışarı çıkartın. Bu şekilde dışarıda çalıştırın. Sizler de makinenizin çalıştığını göreceksiniz. Tabi ekranınızda kırılma vesaire yoksa, beyaz ekran hatası veriyorsa bu dediklerimi yaparaktan düzeltebilirsiniz. Tabii ki kesinlikle temizlik yapmayı unutmuyorsunuz. Tabi bunları yaparken kesinlikle dikkat ediyorsunuz. Bilmiyorsanız kesinlikle bir bilene yaptırmanızda fayda var. Yardımcı olabileceğimiz bir konu varsa yorum yazaraktan sizlere yardımcı olmaya çalışırız.